Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videolar gelmeye başlayacak. Zaten biliyorsunuz. Şöyle düzelteyim. Evet, sizlerle yeni videolar gelmeye devam edecek. Devam ettiği sürece hepiniz izlemeler artacak, aboneler artacak. Çok video çekeceğim bugün. Yani bayağı uğraşacağım. Şimdi arkadaşlar bir soru soracağım. Bilen videoyu durdurup sorsun. Soran kişiye de like atacağım. Şuradan kalp atacağım. Like. Şimdi birinci soruyu soruyorum size. En sevdiğim renk ne? 5 saniye, 10 saniyeniz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilemediniz. Maviydi. Bilenler zaten sorar. Ama ben bilmiyorum kimin sorduğunu. İkinci soruya geçelim. Benim en sevdiğim yemek ne? 1, 2, 3, 4. Tabii ki de sucuklu. Sucuklu yumurta, sucuklu. Muhammed'in sevdiği yemek miydi? Muhammed'in sevdiği yemeğini yiyorum ben. Neyse. Sonuncu. Ben hangi mahallede yaşıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu bildiniz. Güneş kalktı. Aferin size, kalp atıyorum. Şimdi birazcık Ayaz'a gidelim arkadaşlar. Birazcık ben Ayaz'a gideceğim. Ayaz'a bakalım. Bakayım ne yapıyormuş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ayaz?
Geçtim valla. Yürü. Araba gitmiyor ki. Araba neden gitmiyor?
Neyse. <clears throat> Işığı var açayım da. Ya da ışığı açmayayım. Evet. Geçen videoda da burada çekmiştim. Şimdi de burada çekiyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi size bir bilgisayardaki videoları göstereyim mi? Bilgisayardaki videoları göstereceğim size. Ama onu diğer videoda göstereceğim. Arkadaşlar bundan sonra artık iki kere video çekeceğim. Neyse. Bilgisayardaki oyunları göstereyim size. Oyunlar değil, videoları var. Şöyle zoom yapılıyor mu ya buna? Siz göremezsiniz ki bu kadar uzaklıktan.
Ya, yapacak bir şey yok artık. Böyle izleyeceksin. Şu ekrana bakarsınız zaten. Şimdi bakacağız bilgisayardaki videolarıma. Azıcık görünüyor. Şöyle yapacağım ben arkadaşlar. Şimdi şöyle getireyim. Şöyle yapayım. Tamam, böyle izlersiniz değil mi? Böyle izlersiniz. Böyle izlersiniz arkadaşlar. Evet, zaten geçenki videoları hatırlıyorsunuz. Geçenki videolarda da şöyle yapmıştık. Geçenki videolarda da. Bakın aboneler kaç arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Yok, ben gözükemiyorum. Ben gözükmem gerekiyor. Benim de gözükmem gerekiyor. O yüzden arkadaşlar hem siz ekrana bakarsınız hem de bana bakarsınız. İkisine birden. Bakalım aboneler artmış mı? Şuna bakacağız derken gözüküyor mu? Gözükmüyor. Siz böyle görürsünüz herhalde. Bağır sesini açın. Bağır sesini duyun. Bakalım videolarım nasılmış. Zaten videolarım burada. Heh, bakın arkadaşlar. Heh. Evet, videolarım burada. Bak, geçen sefer kaç saniyede bitirdim çikolatayı yapmıştım. Geçen videolarda böyle. Geçen videolarda bir sürü videolar çekiyorum. Hatta bakarsınız. Şöyle. Ya, aboneler artıyor arkadaşlar. Aboneler zaten artıyor arkadaşlar. Şöyle tutacağım ben. Evet. Bunu tutarken de Evet. Arkadaşlar aboneler artıyor. Geçen videolarda çikolatayı kaç saniyede bitirdim videosu yapmıştım. Bugün çok yorgundum yapmıştım. Muhammed'le dövüştük, sizce kim kazandı yapmıştık. Ya aboneler de artıyor ya, görüntülemeler de artıyor yani. Görüyorsunuz siz. Hatta ben şöyle yapayım. Bilgisayarın şeyi. <laughs> Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla kendi videolarımı açmışım. Mouse burada kalsın. Şimdi yastık getireceğim ben buraya şimdi. Yastık getirdikten sonra bunu buraya koyacağım. O zaman da battaniye getireceğim şuraya. Şöyle dik dursun diye battaniye getireceğim. Şöyle şuraya. Görüyorsunuz zaten. Ama bir de bir yastık daha koymam gerekiyor. Evet. Bir yastık daha koydum. Şöyle görürsünüz. Kendi videolarımı görürsünüz şöyle. Şundan şuralarda falan kalsın. Alacağım ben. Evet, yapıyorum. Yamuk mu? Yamuk olmuş birazcık. Ne yapalım yani? Bir de şundan dolayı. Tamam. Düzeltemiyorum bir de kamerayı. He. Neyse buradan bakarsınız değil mi? Evet. Geçenki videolarımda hatta bunu izleyelim biz. Arkadaşlar geçenki videolarda bunları yapmıştım ben. <clears throat> Bak bu videoda evimi gösterdim. Bunlar eski videolar. Yeni videolar da şu yukarıda 24 saat yatak odasında. Kaç saniyede bitirdim çikolatayı. Bugün yorgundum. Bugün erken kalktım. İsmail abi likeni bekliyorum. Puk. Kırmızı arabamı gösterdim. İşte böyle videolar yapmaya devam ediyorum. Aboneler artar o zaman da. Ve bir de siz Sesegel izliyor musunuz? Sesegel'in videoları çok güzel oluyor. Çünkü Sesegel örümcek adam videoları falan çekiyor yani. Şeyler, videolar falan çekiyor. Ben de bunu bir hafta önce yapmıştım. Bunu da bir hafta önce yapmıştım. Bunu 6 gün önce yapmıştım. 4 gün önce. 20 saat önce.
20 saat önce mi yapmıştım lan ben bunu? İşte ya. Bir de bunu izleyelim arkadaşlar. Bir bakalım.
Arkadaşlar, bugün video atmaya karar verdim. Ne yapalım ya? Uzun zamandır video atmıyorum.
Ana! Arkadaşlar, benim videomda alt yazı var.
Uzun zamandır değil.
Verdim, ne yapalım, uzun zamandır video atmıyorum, zamanda değil. Arkadaşlar, ilk defa benim alt yazıdaki şeyler gözüküyor. Bir de bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben bu alt yazıyı nasıl koydum arkadaşlar? Söyleyeyim bak, bu alt yazı yoktu bak, söyleyeyim. Alt yazı nasıl koyuldu? Ya da başkası koymuştur. Ben koymadım. Geçenki videolarda alt yazı yok. Hatta bir bahsedeyim. Bakın, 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 alt yazı yok. Alt yazı. Diğer videomda alt yazı var arkadaşlar. Galiba neden oldu bilmiyorum. Bunda da alt yazı olur. Neyse, burada videomuzu bitirelim. Hoşça kalın. Bay bay.